Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft PvP oynuyoruz arkadaşlar. Ya PvP dedim, dünyanın ismi, normalde öyle bir şey yok. Yani evet arkadaşlar, burada ben bir tane mod yükledim. Java modu. Şu an bekleyin, açılacaktır. Evet, geldik. Ve şu an sandıkta hiçbir şey yok. Ve sandıkta zaten hiçbir şey olmaması normal. Tamamdır. Bir dışarı çıkalım. Bir de sonra ne yapacaktık hiç hatırlamıyorum. Madene ineceğiz. Burayı unutmamak lazım. O yüzden şurayı ben basmış mıydım ya, diğer videoyu hiç hatırlamıyorum. Bekle. Tamam bura. Aa, dur olmadı. Bekle. Tamamdır. Yeniden doğma yeri ayarlandı da. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bugün yeni de ev yapabiliriz. Madene de inebiliriz. Bizim demirimiz veya hiçbir şeyimiz var mı? Hiçbir şeyimiz yok. O zaman bir maden ineceğiz. Şu anlık yemeğimiz de var. Aslında çok kısıtlı ama neyse. Şöyle bir bakalım, burada bir yerde madene benzer bir yer vardı. Yanılmışım. Ama kömür var. Bekleyin, kömür alacağım oradaki. Ve hemen acıkmaya başlıyoruz bu arada. Boğulmuş sesi duydum ama. Neyse şuradan hemen o. Hayır ya, nefret ettiğim şey suyun gelmesi. Dur ya, öf, düşeceğim şimdi buradan. Çok kötü bir şey. Hayır hayır, ben düşmeyeyim. Ben hele hiç düşmeyeyim ya. Şunu kas sıçacağım. Kas. Kas. Ne olur. Bir nefes al. Bir nefes al. Ana gece oluyor. Yemin ederim gece mi oluyor ya? Dışarıda kalacağım ben bugün. Ha, var mısınız lan? Dışarıda kalacağım. İnşallah evimi falan bir şey patlatmaz. Ben dışarıda kalıyorum. Kesin öleceğim ama neyse. Toprağım falan ne var? Ve gece olsun. Ve doğdu ilk canavarlar. Wow, gelin lan. Gel bakayım. Çok geliyor, çok geliyor. İki tane, iki tane örümcek mi yani hakikaten? İki tane mi gelin dedim ben size? Ya yapma, hayır hayır Minecraft hayır. Ne olur yapma şunu. Zaten ilk defa dışarıda kalıyorum. Gel. Arkayı kontrol edeyim. Creeper falan gelip patlaması için. Enderman mi var? Enderman var. Enderman var, yemin ediyorum. Gel bakayım.
Şu an hiç iskeletle karşılaşmadı. Ben çok ondan korkardım. Hani ok atıyor ya uzakta. Ondan çok korkardım. Şöyle, aa o çıktı. Aa, iskelet orada. Gel bakayım iskelet. Oha! Oha oha oha. Çok geldiniz. Çok geldiniz. Oha, 2 tane. 3, 4 kaç tane var orada sayamadım. Oha çok geldiniz. Çok geldiniz abi. Yavaş biraz ya. Seri gelin. 3 tane yemin ediyorum. 3 taneyi nasıl atlatacağız? Enderman vardı bir yerde. Şimdi o beni öldürecek. Gel bakayım. Lan lan ölüyorum. Kalkanım da yok bir de. İyice bir kötü ya. Oraya geri gideceğim ha. Ölsem de. Ölsün. Ve bir de üstüne yetmiyor gibi hiç Creeper'la karşılaşmadım ve öleceğim ya. Ne olur ölmeyeyim hemen. Biraz bir yemek yiyelim de bir canım da olsun. Şu iskeleti var ya, öyle bir kafa taktım ki. Öldürdüm, öldürdüm. Gelin, gelin abi, seri gelin. Hop. Ha, Creeper da geliyor. Oha çok geliyor. Oha oha oha. Çok geliyor, çok geliyor. Abi bu ne lan, ben seri mi gelin dedim. Bir de sen mi geliyorsun? Lan oha oha oha. Ay yendim. Vallahi öldüm. Öldüm öldüm. Üstüne yetmiyor gibi siz mi geliyorsunuz bir de ya? Bir de siz mi geliyorsunuz gerçekten ya? Size şöyle vurabilsem. Şu küçük çok sıkıntılı. Bekleyin be. Bir şöyle bir gözümü açayım dur. Gel bakayım. Yemeğimi yiyorum, üstüne atlıyorum kardeş. 1, 2, 3. Dur. Atlayamadım. Sen ölsene be kardeş. Sen bir öl. Sen bir öl. Bak sen ölmeyince olmuyor kardeş. Arkadan gelip creeper patlamasın ha. Çok geliyor. O zombiyi niye öldüremedim ben ya? Daha geliyor mu? Geliyor bir de öldü. Tamam tamam. Rahattayız. Gel bakayım sen. O canım çok az. Canım az, canım az, canım az, canım az. Abi siz hepiniz. Gelin ha. Siz hepiniz. Aa! Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır, hayır, hayır Minecraft yapma bunu Minecraft. Hayır, hayır. Hayır Minecraft, hayır. İstemiyorum böyle yapmanı Minecraft. İlk önce bir canım da olsun Minecraft. Minecraft, Minecraft. Minecraft.
Bir de hiç bloğumda yok ya. Geliyor hala ya. Daha geliyorlar bir de. Abi zaten şöyle zor oynuyorum. Gel gel. Sana gel hadi. Hadi hepinizi öldürürüm ben şimdi. Yemeğim tükendi. Yemin ederim yemek tükendi. Lan şu da mı geliyor? Allah'tan şu küçük zombi gitti de. Ya yürü git ya. Sizinle mi uğraşacağım? Lan oradan bir şeyin sesi geldi. Lan! Oğlum sen mi geldin şimdi de ya? O bitti, sen mi geldin? Oh öldü şükür. Uf. Yemeğim de bitti. Yemek yok mu? Yemek bile kalmadı. Dayanabiliyor bile. Şu dursun da. Ben bugün hiç creeper avlamadım lan. Daha geliyor mu? Kim geliyor lan? Zombiler artık klasik. De arkamdan lütfen hiçbir şey gelmesin. Zaten şurada zorluk çekiyorum. Vallahi hiç kimse gelmesin. Eminönü'nde creeper mı? Yemin ederim en saçma şey. Patlama. Patlama, ağacımı patlatma. Ağacımı patlatma. Yemin ederim doymak için neler harcıyorum ya. Hayır patlama ne olur. Lan bu ne? Siz mi geliyorsunuz? Gel. Tamam kardeş. Bizim için varsınız. Veya yoksunuz. Aa! Yemin ederim dünyadaki en saçma şeyi yaşadım şu an. Ben ondan intikam almayacak mıyım lan? Beklesin o. Beklesin. Aa, burada tavuklarım pişmiş. Koy şunu. Yarısını. Ver. Tamam mı? Ben şimdi sizi kürekle dalacağım lan. Ben şimdi o şerefsizlere göstereceğim. Beklesin onlar. Nerede lan o? Aa, dursun onlar. Yeni zırhlarla geliyorum baby. Aa, zırh da sayılmaz da. Şunlarla geleceğim. Üstlerine şununla geleceğim. Evin önünde kimse olmasın. Olanı döverim. Gelin gelin. Gelin kardeşler. O creeper denilen nerede? Neredesiniz ya, bulamadım sizi. Oh hoş geldin. Hiç hoş bulmadık çünkü yine abi. Bugün çok küçüklerle uğraşacağım ya.
Lan oyun kasıyor. Oyun yapma. Oyun yapma. Kaç. Kaç anasını kaç. Kaç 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 kaç. Daha küçücük bebeği vuramıyorum ya. Niye uyumadım ben bir de? Yani abi topluca gelin ya. Yemeğimi yiyin. Gelin şimdi. Hepiniz gelin toplayın. Hop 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 hop. Bak şimdi size var ya iki kişisiniz ha. Sen de öl bakayım. Ölme, ölme, ölme. Kaç, kaç. Başka. Bu küçük velet neredeydi kardeş? O küçük velet nerede? Velet. Gel bakayım, sensin velet demek diye mi? Gelip patlar mısın onun üzerine? Patla. Bak patlamıyor. Ama sabah oluyor es. Hayır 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 ya. Of. O creeper patlamandan nefret ediyorum ya. Gel bakayım. Patla. Patlamıyor ya. Lan iki örümcek. Daha bir de. Daha bir de neylerle karşılaşacağız ya. Daha ben burada zor savaşıyorsam mağarada ne yapacağız? Daha yanmıyor musun sen? Yemin ederim bir kalp var. Ye şunu kaç. Ye şunu kaç. Niye yanmadı bunlar lan? Daha yanmadılar ya. Yanın artık. Ağzınıza vurduklarım. Yan ez ağlama hadi yat aşağı. Gel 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 gel. Gel abi topla gel. Creeper mısın lan sen? Ah, tam da bekledim. Hop hop hop. Bam. Yine hasar verdi. Evin önü dağınık. Yandı her yer. Ve daha ben burada bile böyle yapıyorsam mağarada ne yiyeceğim? Onu bekliyorum ya. Bir de mağaraya ineceğim böyle. Oh daha neler. Neyse. Bir dakika, şu kapı bug'ı oluyor mu? Hani Java ya, Java'da oluyordu. Dur şunu yiyeyim bari ya. Orada koyun eti var. Şey yok muydu normalde lan, şu kapı bug'ı var mıydı? Dur. Bir bakayım. Kapı bug'ı vardı bir tane, hatırlıyor musun şöyle? Hatırlıyor musunuz diyorum, şöyle bir tane. Olmuyormuş.
Tamamdır. Bugün hiçbir şey yapmamış gibi olacağız. Çünkü gerçekten hiçbir şey yapmadım. Sadece moblarla savaştım, o kadar. Ve maden bulacağız. Maden bulup sonra oraya gideceğiz. Şu anlık gizli bir oda yapmak gibi aklıma geliyor ama maalesef şu an hiçbir şey yapamam. Öyle duruyorum. Bir madene gitsem, böyle biraz yemek alsam. Şöyle yemek var mı? Daha. Hiç yemek yok. Mükemmel. Biraz da yanıma odun almak lazım. Biraz şundaydı. Şundan biraz alalım. 42 tane yeter. Bize yemek lazım. O zaman şöyle yapacağız. Yemek alacağız tabii ki de. Ve isterseniz ben yemek almayı speedrunlayalım. Ve bir sürü yemek topladım. Yeniden döndüm ve yemek topladım bir sürü. Ve şu kadar şu kadar çok yetmeyecek gibi duruyor ama neyse, biraz şimdi de odun toplayalım. Ben mağaraya benzer burada bir yer buldum. Yer bölümde fark ettim. Bir tane mağaraya benzer yer vardı ya. O burada çok canavarlar var demiştim ya. Orada orası maden gibiydi. Ondan dolayı oraya gideceğim. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu video çok uzun olabilir sizin için. Aslında ders çalışmam lazımken sizin için video çekiyorum. Yani biraz daha. Bu da gelişince şöyle netherite set veya elmas set olunca istediğiniz yapıyı yapacağım arkadaşlar. Mesela diyelim ki atıyorum futbol sahası veya heykel veya bir villa, işte ev gibi şeyler yapabilirim bu arada. İstediğinizi yapabilirim. Ben bir sürü ağaç dikmiştim. Ben şurada hayvan kalmış. Ben şu ineği de keseyim. Hiç domuz yemeyeceğiz burada. Domuz no. Ben domuzu hiç sevmiyorum. Ama pembe koyun sandım domuzu ya. Neyse. Şöyle. Şey yapalım. Yemek iyice topladık da ağaç. Ben bir sürü ağaç dikmiştim ya. Ne oldu onlara? Birisi aldı diyemem. Çünkü benden başka bu oyuna kimse girmez. Zaten de giremez. Yani bilmiyorum nasıl oldu. Ben bir sürü dikmiştim diye hatırlıyorum. Acaba birleşip bir tane mi ağaç mı oldular yoksa yani? Neyse o zaman biz bir gidelim. Bir sürü odun var şu an. O yüzden şöyle bir gidelim. Hop, ne yapacaktım ben? Hep. İki tane şöyle fırın yapıyorum. Şöyle şöyle, çünkü şöyle şunu şununla yapsak. Şunu da Şunu pişirsek. 2 tane de şundan var. Şuraya da 3 tane koyuyorum. 3. Çünkü çok da şey yok. Bak 3 tane buraya. Zaten hepsi böyle pişecek. Onlar aman özür dilerim. Pişsin. Bunlar olunca bu da arkadaşlar yanlışlıkla küfür olarak söylemedim bu arada oraya. Söylediysem de özür dilerim. Şey arkadaşlar, onlar bir olsun. Sonra şey yaparız. Bazen dilim dönmüyor bu arada. Gerçek diyorum, küfür etmek için demedim bu arada. Şöyle pişiyor onlar. İsterseniz onlar bir pişsin, ben yeniden mi geleyim? Pardon, olsun. Evet arkadaşlar. Yemekler pişti. Yeniden döndüm. Şöyle hemen bir bakalım. Bunlar olmuş. Şöyle yedekte böyle bunlar yeter herhalde yani tahminim. Yetmezse de ne yapayım. Tamam. Benim dediğim yer arkadaşlar. Durursanız bir şurayı aydınlatayım ben bir. Olur olmaz her şey olabilir Minecraft'ta. Şöyle aydınlatalım. Tamam. Dediğim yer şuraydı arkadaşlar. Hemen gidip orayı bulacağım ben. Şuraydı herhalde hatırladığıma göre. Bura değildi. Şurada bir yerde olacak. Bir delik vardı ya. Ora nereydi unuttum. Ha, bura. Evet. Yok, bura değildi lan. Ama girmeye değer. Aa, iskelet. Vuramıyor enayi. Ha, şimdi vurdu. Hiçbir şey çıkmıyor. Bura yani. Neyse. Neyse buraları aydınlatalım. Aa, gidiyor bir yere. Hayır hayır. Ne olur yapma şunu. Hayır hayır hayır.
Hayır, benim anlamadım, niye patlıyorsunuz? Ya patlıyorsunuz, ölüyorsunuz. Ölmeyin işte, daha iyi. Ama hiçbir şey çıkmıyormuş ya. Abi boş yerine indik sanki ya. Sanki boş yerine meşale harcadık. Nedir ben sandım, öyle bir korktum. O yarasayı endirmez sandım bu arada. Gerçek diyorum, endirmez sandım. Ve mağara bulamadık. Güzel. Şöyle bazıları dümdüz kazıyor ama dümdüz kazmak da çok şey harcıyor. Aslında yapabilirim öyle bir şey. He, yaparım. Ama şimdi çok uzun olur ya. Herhalde bugünlük bu kadar olacak. Bir tarla yapalım mı şöyle? Şunlardan biraz tarla yapalım. Bak zaten çıkıyor zaten hepsi. Ve tarla yapalım. Onun dışında başka bir bölüm herhalde ineriz. Bak bu sefer maden bulacağım ben. Bunda hep böyle arkadaş çağırsam ve çağırmaya da bilirim ama. Ve yok ya, çağırmayacağım. Direkt kendim ineceğim. Direkt şöyle. Ha, şurada bir sürü var. Şöyle alalım şunları. Çiftlik de yaparız. Ama çok uzun sürecek. Neyse. Şunlardan kaç tane topladım. 9 sanki, bir de sandıkta da vardı. Tamam o zaman. Şöyle alalım. Biraz daha yapsak mı ki? Bence yeter gibi. Bir tane biraz daha. Lütfen zombi 1, 1, 3 tane daha çıksın. Önüme gelen her şeyi kırıyorum. 15 olsun bırakacağım. Aa, 16 oldu. 17, 18. Tamam. 18 yeter. Çok yaptık. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu ağaçlara ne olmuş? Ben dedim kesin birleşmiştir diye. Birleşmişler. Aa, bir tane daha ağaç büyümüş. Okey. Nerede bizim ev? Ev bulamıyorum bizim. Lan.
Lan gerçek bulamıyorum. Oha. Abi buradaki şeyi kim kırdıysa. Tabii benden başka oynayan yok ki. İlla ki ben kırmışım. Neyse. Şöyle bir yapalım. Şöyle. Şöyle baksınlar. Şöyle. Bir hata var burada. Tamam şöyle şu kadar iyi. Tamam artık belli olur. İnşallah. Bir şey söyleyeceğim. Biz çok kötü bir şey unuttuk. Ulan çapa çapa. Çapasız nasıl olacak Allah'ım ya. Sizde suç yok arkadaşlar. Bizde var. Abi siz niye duvara bakıyorsunuz lan? Duvara bakıyorlar. Neyse. Allah'ım. Çapa of. Herhalde bu videonun yayınlaması çok uzun sürecek. Çok oynadık hatta. Neyse en azından maden bulamadık. En azından tarım yaptık. Yani daha bir mantıklı. Şu kadar iyi mi? Biraz şundan ekelim. Hep buğday ekeceğim. Ekmek yeriz. Daha var, biraz daha yapak şöyle. Şöyle gitsin ya aman. Hiç uğraşamayacağım. Yetmeyecek büyük ihtimalle ve yetmedi de. Abi nasıl yetmedi ya? Bir tane ver. Ne olur bir tane ver. Yes verdi verdi. Verdi. Senden de çık 12 milyon abone olacağım. Bra. Olmadı. Neyse tamam. Ve böyle. Tamam şimdi büyümesini bekleyeceğiz. Tabii böyle saf saf beklemeyeceğiz orada. Dur şöyle ekeyim de şunları da. Şöyle lan burada sahip diye bana bağırsınlar. Burada tarlan diye tarla kaybolunca. Şöyle bana bassınlar. İstiklal Marşı okur gibi. Tamam neyse dalga geçmeyelim. Şey yapalım o zaman. Şimdi tam bugünlük yeter. Ve sizi çok seviyorum arkadaşlar ve bay bay. Ay pardon. Kapatalım.